Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber YouTube olmasını sonra kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Çünkü baştan başlatmıştım aslında. Arkadaşlar ve ben baya böyle şu üst kısmı kendime özel bir yer yaptım. Ama video kaydında hep sorun oluşuyor. Hep hep hep. Ve ben şuralar çok boş kaldığı için onu biraz üzüldüm ya. Ne koyacağım bilmiyorum. Bu arada oraya ben bir YouTube plaketini koyayım o zaman ya. Ya şöyle YouTube plaketimiz. Sana güven olmaz. Şuraya koyuyorum. Sana cidden güven olmaz. Bu arada arkadaşlar bunu birkaç mermiyle öldürebiliyorsunuz. Ben şimdi onunla falan uğraşıyorum. Video çok boş geçecek falan. Yok yok hiç olmaz. Bu adam gibi video olacak. Ama gene ben her şeyi unuttum ki. Gene benim devrelerim yandı. Bugün günlerden neydi? Çarşamba, çarşambadan sonra ne geliyordu? Oğlum bak git buradan. Gidiyor mu gitmiyor mu? Türk müsün? Türk müsün? Cevap ver bak. Bak vururum, cevap ver. Türk müsün? Bizim sadece Türklere saygımız vardır. Şuradan bir şu koruyucu içeyim. Oh canım yenilendi. Şimdi burası cidden çok boş oldu. Ben normal buraya birkaç şey koydum da her şeyi unuttum. Bu arada arkadaşlar ben YouTube plaketlerini kendim yapmak istiyorum da arkadaşlar. Ben bir kere YouTube plaketlerini bulayım. Ha, play butonmuş. Ben bir kere arkadaşlar şu klasik play butonu yapmam uzun sürdü biraz. Tam bilmiyorum. 30 yarım saat sürdü pardon. Şu 1 saat, şu 2 saat, şu 5 saat, şu 10 saat ve bu Ruby play buton bir gün. Bir gün, tam bir gün 24 saat. Bende bir sorun var anlamıyorum. Burada bunu niye buraya koydunuz dersen bu daha havalı. Şurada diğeri duruyor. Şöyle bundan Minecraft falan oynarsınız. Tabi bundan video çekiliyor herhalde. Like alıyoruz. Şimdi gösterelim de envanterim falan da olacak. Hep boş işler. Videonun gene yarısı %1 milyarı 5 boş işlerde geçti. Tamam hemen şuraya bir tane keman koyacağım. Müziğe gel. Müzik müzik müzik. Al bu şuradan bir tane keman. Giriyorsun çıkıyorsun, giriyorsun çıkıyorsun, giriyorsun çıkıyorsun. Girme haritama.
Anlamıyorum arkadaşlar ya. Herkes giriyor çıkıyor, giriyor çıkıyor. Neden? Haritayı sevdiysen kal, çıkma. Sinir oluyorum ya durduk yerde. Bu keman da aşağı girdi. Öf, ne biçim bir keman bu? Kemanda bir sorun var, benim oyunda mı? Aynen, kemanda bir sorun var. Neyse dursun. Burayı da böyle yaptım arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Şurası aynı hizada mı? Ben simetri hastasıyım. Yok değil. Buraya hemen bir şey bulmam gerek. Şunları aralıklarla koysam daha iyi olur. Sen çok zor kırılıyorsun. Evet. Hadi. Hadi aslanım, yaparsın. Evet. Şimdi şöyle koysam. Şunu gel şöyle koy. Bunu gel şöyle koy. Bunu gel şöyle koy. Oldu mu? Aynen oldu. Hizalı oldu. Ama siz de şimdi çok yakın oldunuz. Evet, ayarlayamıyorum. Bir türlü ayağını tutturamıyorum. Maya mı yapıyorum? Ne yapıyorum? Aa, yeri delmişim. Bunu ben yapmadım. Ya bunu gelen tanımadığım kişiler yapıyor. Hep zarar ziyansınız. Kardeşim ne istiyorsun benden? Sana Ruby Play buton vereyim mi? Aa, teşekkür ederim. Oha lan, teşekkür ederim. Al, ben sana bunu veriyorum. Ve bunu. Şunları bir şuraya atayım. Sakın alma, seni oyundan atarım. Oyuna baştan girerim. Al bak kanka, bunları sana vereceğim. Al şunları. Oraya gitmeyecektin. Yasaklı bölge. Anladın mı? Oraya gitmeyecektin. Yasaklı bölgeme gitti ya. Hadi YouTube Play buton neyse, ben buraya boşuna mı koydum o kadar eşya? Boşuna mı koydum? Seni kara listeden şimdi çıkartıyorum. Nankör olma. Bir terbiyesizliğini görürsem geri alırım kara listeye. He. Zaten Türk müsün belli değil. Umarım yine videoda bir sorun olmaz ya. Çünkü bayağı bir uğraştım ben video çekmek için. İki kere deneme falan yaptım arkadaşlar. En iyisi tek oyuncu ya.
Şu play butonunu verdi bana da ben Ruby var. Ben ne yapayım? Ne yapayım? Elmas bu. Bende daha iyisi var. Ne yapayım ben ya? Bu arada arkadaşlar niye onları atıyorsunuz? Belki biziz falan diyebilirsiniz. Gelin bakayım atıyor muyum sizi? Ben takipçilerimi tanırım. Bana böyle terbiyesizlikler yapmazlar. Bu diamond'ı kime vereyim? Kime vereyim bu diamond'ı? Bu söz hakkına kim sahip? Diamond'ı şu nereye koysam? Şöyle bir yere koyayım. Yok buraya değil. Boş boşuna envanterimi gene doldurdum. Para alıyorum hep. Tabi zenginiz. Tabi zenginiz derken yani oyunda. Gerçekten. <laughs> Filan deriz. <laughs> Hadi alamadım ben seni. Ya her yeri kırmışlar ya. Lanet olsun size. Kırmayın. Şunu biraz ileri götüreyim. Çünkü ben birazcık simetri hastasıyım. Birazcık aynen aslında birazcık ya. Yani böyle bayağı bayağı kadar derdim de birazcık. Aa, yere mi girdin sen? Yere girdiysen seni yaparım. Anladın mı? Yere girdiysen seni yaparım. Bu arada böyle şeyler duydunuz yani duydunuz bir de diye bir de hiç ses duymadınız. Onu aslında hakaret ediyorum, sonradan da küfür ediyorum da. O yüzden orayı size göstermedim. Benim iki tane play butonum var, bir tane de şuraya koy. İç içe girmeyin bak. İç içe girmeyin. Şunu şöyle koysam, şunu şöyle koysam. Televizyonla yakın olsun istemiyorum. Üf, ne yapabilirim? Seni nereye koyayım? Bu özel kişi kim? Aa, aklıma bunlardan iyi bir şey geldi. Alabilir miyim seni? Sal. Şuna değiştir ya. Koşun şuraya. Şimdi al şunu, ne yapacağımı anladınız mı? Belki bazılarınız anlamıştır. Tabii benim daha geniş bir alana ihtiyacım var. Şöyle olur.
Şöyle aslında çapraz koymak da vardı da olmuyor. Olmaması sebebi bu mini world. Yani world değil. Mini world. Kafam karıştı, beyin devlerim gene yandı. Alev aldı beynim. Ben neden geldim buraya? Ha, Game'denmiş. Bir şey alacaktım. Ateşim çıktı ya şu anda. O kadar zor bir oyun. Ateşim çıktı. Şunu ortala. Ne olur. Olmuyor, lanet olsun. Bir gıdım daha ileri mi götüreyim, ne yapayım ben, ne bakayım. Yeter. Şöyle koymam gerek, orada da olmaz. YouTube plaketini şöyle yanına alsam peki nasıl olur? Şunu şöyle, şunu şöyle. Duvara falan da girme yok. Televizyon sen şurada durdun. Sen de şuradan alak. Şimdi yatağımı da başka taraflara çekeceğim. Benim baltam da vardı. Atmışım baltayı, nereye attıysam yani. Alayım şunu. Televizyonu koy şöyle. Bilgisayarı ya da ben bilgisayarı şöyle koyayım. Sen kalk oradan. Şunu koy şöyle. Şunu da koy şöyle. Şunu da koy şöyle. Oldu mu bu? Yok, olmadı ya. Demek ki daha iyi duruyordu. Neden acaba? Şuraya falan mı koydum? Böyle iç içe giriyor ki hiç olmaz. Bilmiyorum, kafam çok karıştı. Neyse tam burası böyle bir yer. Aa, ya da bir gıdam geriye mi alsak? En lafım bu, bir gıdam bir gıdam. Ne bir gıdammış be. Bu da böyle, bu da böyle. Hala havalı gözükmüyor. Bu işte bir terslik var, anlamadım. Aa, şu küçük, şu küçük bilgisayarlardan koysam nasıl olur? Garip bir küçük küçük demekti. Senden iki tane alıyorum. Senden de iki tane alıyorum. Her türlü deneyeceğim. İlk şunlardan deneyelim. Nasıl oluyor diye. Bunlar da olmayacak galiba. Bakayım, aynen bunlar da olmadı. Peki şöyle senin kendi bilgisayarların olur mu? Sen de şöyle gel. Şu, şu. Yok, bu da olmaz. Monitörlü olanlar garip oluyor. Peki ortaya şunu koyup yanlarına bunu koysak? Ha, nasıl olur? Şu. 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 Oldu mu? Oldu gibi. Ama bir de şuna bakalım. Nasıl oluyor?
Yok ya, bu da olmaz. Öf. Canım çok sıkıldı oyna oyna. Nereye kadar? Bir sonu yok oyunun. Koş şuraya koca televizyonumuzu. Şöyle olmayın şöyle. Tavşan. Şimdi senin intihar etme vaktin gelmedi mi sence? Gelmemiş. Şimdi burada YouTube plaketi burada. Sen buradasın. Aynen iyi böyle. Şöyle yanlarına şunlar filan. Aynen iyi, havalı. Şimdi ne yapayım ki? Elimde malzeme kaldı. Şunu şöyle yukarısına koyayım. Çift monitörlü mü oynayacağız? Ama şöyle bir gıdam daha yukarı koysam. Aynen. Fazla kötü oldu, haklısınız. Ama ne yapalım, fazlalık hep. Aa, bu ne? Kablo mu bu? Yo. Anlamadım. İçe girmeyin içe. Ben bunları aşağı atacağım. Yeter. Ömrüm tükendi. Ömrüm ömrü kalmadı. Sabahtan beri oynuyorum. Ellerim terledi. Telefon elimden kayacak. Şöyle ol. Oh. Ne lanet bir oyun bu. Böyle kötü oldu. Aslında bir daha bunun videosunu çekmem herhalde ama çekebilirim. Yani eskiden çok eğleniyordum da şu an canım sıkıldı. Bu şarkıyı üstte dinleyince sıkılıyor. O yüzden benim şarkımı üstte dinlemeyin. Sıkmasın, güzel bir şarkı çünkü. Yapar. Biz yapar. Evet, devam ediyoruz. Şuraya arkadaşlar ben koltuk falan koymaya çalıştım da olmadı. Şurada yol çok da daralıyor. Şu kaçlık veriyordu. Ha, bu da kötü. Mesela şurası benim çöplüğüm oldu. Aynen. Atayım şöyle. Şimdi bir sürü gereksiz eşya var. Sen şöyle dur, tamam, diğerlerini atmayacağım. Üf, çok canım sıkıldı. Ne yapabilirim ki işte böyle. Güzel bir oyun yani. Her şeyi falan yaptık. Şimdi oyunu kapatmak istemiyorum. Bu kadar emek verdim. Bu ne yapıyor? Bundan video çekilmiyordur herhalde. Eğlence veriyordur. Bunun önceki videomda sanki bakmıştım. Tam diyecektim ki like veriyordu galiba.
Oh. Güzel bir oyun. Arkadaşlar videoyu kapatacağım. Bir dakika görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bol bol.